Ve e, Fox'un sabahları ekrana gelen Kaybolan Çiçekler programı. O programda on dokuz yıl sonra, on dokuz yıl sonra bir birleşme anı ekrana gelecek ve mutlu olan anne, mutlu olan kardeş, mutlu olan bir erkek.
Bulduk diyebilir miyim?
on dokuz sene boyunca ölü Abdullah'ıma Fatiha gönderdim.
on dokuz senedir ölü bildiği oğluna Fox ekranlarında kavuştu. İnci Ertuğrul'un sunduğu Kaybolan Çiçekler programındaki kavuşma anında oğlunu gören anne bayıldı. Herkes gözyaşlarına boğuldu.
Hakkınızı helal edin. Ben size, ben size minnettarım.
Oğluma helal olsun canım. Ben on dokuz sene ne emekler verdim ona.
Biliyorum, ben senin hakkını ödeyemem.
on dokuz sene önce Mersin'deki çocuk esirgeme kurumuna bırakılmıştı Abdullah Saygı. Ne bırakan belliydi ne de kimliği vardı. Fadime ve Ali İhsan Saygı çifti evlat edindiler onu. Yıllarca evlatlık olduğunu bilmeden yaşadı.
Ben onun annesi olmadım, onun annesi sensin.
Bravo size.
Abdullah evlatlık olduğunu öğrenir öğrenmez öz anne babasını aramaya başladı. Soluğu kaybolan çiçekler de aldı. Programda önce öz babası İsmail Altuner'e ulaşıldı. Sonra da boşandığı eşi Ruhiye Sağlam'a, yani Abdullah'ın öz annesine.
Aman aman aman. Ben
Ruhiye Sağlam oğlunun hastanede öldü denilerek nasıl elinden alındığını canlı yayında anlattı.
Dedi çocuğun ölmüş, bu kağıtları imzala, artık ölüsünü ben kaldıracağım dedi adam. Ben de tuttum imzaladım çünkü altmış milyon bulamıyorum.
Ne imzaladığına bakmadım.
Morgda yüzünü bile göstermediler bana. Ben bir oyuna geldim.